Akyapı olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında inşaat sektöründeki tecrübelerini birleştiren iki inşaat mühendisi Hüseyin Dinçel ve Mahmut Asmalı tarafından kurulduk. bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin altı yılları arasında onlarca taahhüt projesine imza attık. Birbirinden değerli projelerin içerisinde önemli roller aldık. iki bin sekiz yılındaysa ilk yatırım projemiz olan Lale Şehir Konakları Halkalı'da konforlu bir hayat yaşamak isteyen herkesin ilk tercihi oldu. İstanbul Bahçeli Evler'de modern tarzı ve sunduğu sosyal imkanlarla ön plana çıkan Airport Hill projesini hayata geçirdik. Airport Hill projesini de tamamladığımızda toplam inşaat alanımız beş yüz doksan bin metrekareye ulaştı. Asla yanlış yola sapmadık. Haram helal hassasiyetimizle emin adımlarla çalışmaya devam ettik. iki bin on ve iki bin on üç yılları arasında tamamladığımız projelerle toplam inşaat alanımızı ikiye katladık ve bir milyon yüz doksan bin metrekareye ulaştık. İstanbul'un en hızlı ve en planlı gelişen bölgesi Başakşehir'de Beyzade Konağı'nı ev sahipleriyle buluşturduk. İnşaat sektöründe değişim dönüşüm zamanı gelmişti. Yeşile hasret kalan İstanbulluları Bahçetepe İstanbul projesiyle yeşile kavuşturduk. Markalı konut projeleri arasında her daire sahibine birer bahçe veren ilk inşaat projesini hayata geçirmeyi başardık. Bir ev bir aile dedik ve harekete geçtik. Türk aile kültürüne uygun yapısı ve yüzde sekseni yeşil alandan oluşan Seyran şehri tam zamanında tamamladık. Türkiye'nin ekonomisi gelişsin diye yalnızca konut projelerinde değil, iş merkezi projelerinde de faaliyet göstermeye başladık. üç yüz bin kişiden fazla insanı istihdam eden iki telli organize sanayi bölgesinde Metro otuz dört iş merkezini hayata geçirdik. Durmadık. Bu alanda yaptığımız çalışmalara büyük bir proje daha ekledik. T E M otuz dört Esenyurt birinci etap. İstanbul'un en kapsamlı sanayi ve depolama merkezini işletmecilerimize sunduk. Bu arada beyaz yakalıları da unutmadık. İstanbul'un yeni kazanç yolu olan Basın Ekspres'e Plaza otuz dördü kazandırdık. iki bin on yedi yılında toplam inşaat alanımız bir milyon dokuz yüz bin metrekareye, yani iki yüz yetmiş futbol sahasına denk gelen bir alana ulaştı. Biz gençlere örnek olmalıydık. Temiz ticaretin mümkün olduğunu onlara kanıtlamalıydık. Türkiye'nin ilk planlı şehir meydanında Başakşehir'de büyük bir projeyi hayata geçirdik. Park Mavera, sosyal alanları, Ulaşım kolaylıkları ve Türkiye'nin en büyük sağlık kompleksine olan yakınlığıyla projemiz İstanbul'un göz bebeği oldu. Ticaret dünyasının kalbi yoğunluktan dolayı durmak üzereydi. Yeni projelerin yapılması şarttı. İşe, işi bilen birileri el atmalıydı. T E M otuz dört Ekspres'le iş dünyasının hayatını kolaylaştırdık. T E M otuz dört Esenyurt'un ikinci etabını da tamamladık ve işletmecilere kapımızı açtık. Her kata tırların girebildiği T E M otuz dört iki telli projesini hayata geçirdik. Mega merkezde ikinci perdeyi açtık. iki bin yirmi yılında toplam inşaat alanımız iki milyon yedi yüz bin metrekareye ulaştı. Akyapı olarak büyümeye büyük bir hızla emin adımlarla devam ettik. İş dünyasının ihtiyaçlarını karşılamayı T E M otuz dört Tahtakale projesiyle sürdürdük. Şimdi de yedi yüz beş konut ve yüz yirmi yedi adet ticari üniteyle Türkiye'nin ilk deprem izolatörlü konut projesi Mavera Comfort, dört yüz seksen beş konut ve on bir ticari üniteyle Mavera Residence, yüz yetmiş dokuz konut, on adet ticari üniteyle Mavera Homes ve geniş alanlarıyla büyük bir konfor sunan Mavera Villaları projelerimizi sahiplerine teslim etmeye hazırlanıyoruz. iki bin yirmi bir yılında üç milyon metrekare toplam inşaat alanına ulaştık. Şimdi hedefimiz iki bin yirmi üç yılında üç milyon beş yüz bin metrekareye ulaşmak ve bu kapsamda yeni projeler inşa etmeye devam ediyoruz. Ümraniye'nin en nefes alan projesi Limonlu Bahçe Konakları, az katlı mimarisi ve yeşil alanlarıyla şehrin merkezinde rahat nefes almak isteyen herkesin ilk tercihi olacak. Deniz ve göl manzarasını bir arada sunan Big Country ise yatay mimarisiyle ayrıcalıklarla dolu bir villa deneyimi sunacak. Bizim için başarının sırrı olumlu düşüncede, bereketin formülü ise dürüstlükte saklı. Biz inanıyoruz. Memleketimize inanıyoruz. İnsanımıza inanıyoruz. Çünkü inananlar her zaman kazanır. Bunu çok iyi biliyoruz.